Toprağın gizlediği, zamanın unutturduğu eserin yeniden hayat bulma vakti geldi. Uzman tarihçiler düzenlenecek sempozyumla Bey Sarayı'nı anlatacak. Osmanlı'nın ilk başkenti.
Saygı nöbeti için Sat, kuşat! Yola revan! Atını kanat bilen, nerede zulme uğrayan varsa yardıma giden, zalimin önünde katta eğilmeyen, Allah'tan başka ilah bilmeyen, ol deyince olduran, göğüslerimizi iman nuruyla dolduran, Yüce Allah'ın 99 adıyla Allah'a, Kur'an'a, vatana, bayrağa andolsun.
İşte Molla Fenari'ye kadar hepsinin geldiğini görüyoruz. Bu arada devrin hekimleri geldiler.
Bu yolculuğun ilk adımları Bey Sarayı'nda atıldı. Hayat bulma vakti geldi. Uzman tarihçiler düzenlenecek sempozyum. Bey Sarayı'nın
Kıymetli mesai arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum herkese. Şu an bulunduğumuz bu bölgede toprak altında kalan daha nice hazineler var. Tophane ve Hisar bölgesi hepinizin bildiği gibi Bursa'nın kalbi. Bu bölge her dönem, her millet, her kültür, her inanç için çok kıymetli olmuş. Buradaki her bir taş, her bir yapı sonraki dönemin tabir yerindeyse temelini oluşturmuş. Ama sonra ne olmuş? Bunlar puzzle'ın parçaları gibi tabir yerindeyse sağa sola savrulmuş. Bizim amacımız yüzyıllar sonra sağa sola savrulan bu kayıp parçaları bulup birleştirmek ve tarihsel anlamda Bursa'mıza hak ettiği değeri tabir yerindeyse iade etmek. Bugün burada toplanmamızın asıl sebebi de bu saklı hazine içinde bizim için çok özel bir yere sahip olan payitaht mührü Bursa Bey Sarayı. Bugün göremediğimiz bu saray Osmanlı'nın devlet olarak yönetildiği ilk saraydı. Kuruluş döneminin sultanları kendi devirlerinin alimleriyle bu mekanda meşveret meclisleri kurmuşlardı. Divan-ı Hümayun burada toplanır ve tüm kritik kararlar devletle alakalı burada alınırdı. Bursa Bey Sarayı Bir ikamet ve yönetim yeri olmaktan başka aynı zamanda bir kültür merkeziydi. Mevlüt yazarı Süleyman Çelebi, Molla Fenari, Hacı Bektaşi Veli, Emir Sultan gibi alimler Bey Sarayı'na teşrif ederek kültür hayatını zenginleştirmişlerdi. Ortada bilinen ancak unutulan koca bir tarih var ve biz buna sahip çıkmak istiyoruz. Sahip çıkmakta zorundayız. Tüm bu sebeplerle de Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak payitaht Bursa'da Osmanlı Devleti'nin idare merkezi olan Bey Sarayı'nın ve çevresindeki tarihi dokunun ortaya çıkarılmasına ve restorasyonuna yönelik bir projeyi başlatma kararı aldık. Bursa'nın bu önemli yapısını gün ışığına çıkarmak amacıyla da konuyla ilgili yapılan ve yapılacak olan tüm akademik çalışmalara da destek sağlamak isteğindeyiz. Cenab-ı Hak izin verirse tüm bu çalışmalar neticesinde çok değerli hocamız Profesör İlber Ortaylı'nın da telefonda bana söylediği gibi, henüz bir hafta önce görüştüm kendisiyle, 10 gün önce. Bugün saray alanında yer alan yapıları temizleyerek Bursa Bey Sarayımıza kavuşacağız inşallah. Aşağıda Hanlar Bölgesi'nin etrafında yapılan çalışmalar da, yine Bey Sarayı ve civarında yapılacak olan çalışmalar da, hakeza Tophane ve yamaçlarıyla alakalı yapılan çalışmalarda bu aksı tamamen bütünleştirip bir konsept içerisinde buluşturabilmek. Bu önemli projeye başlarken Profesör Yusuf Oğuzoğlu hocamızın danışmanlığında hemen yanı başında biliyorsunuz. Bizans, Erken Osmanlı ve Bey Sarayı'nda yer aldığı Bursa Hisar Bölgesi üzerine araştırmaları bulunan bilim insanlarından oluşan bir bilim kurulu kurduk. Her ne kadar bugün bu isimlerin hepsi burada olmasalar da biz hafta içinde öncelikle herkes bulunduğu şehirden telekonferansla çalışmalarımıza başladık. İlk görüşmeye ben de bizatihi katılmıştım. Profesör Yusuf Oğuzoğlu hocam, Profesör İlber Ortaylı, Profesör Özer Ergenç, Profesör Feridun Emecen hocam ki yanı başında yine, Profesör Hayt Lowry, Profesör Cemal Kafadar, Profesör Neslihan Dostoğlu, Profesör Mustafa Şahin, Doçent İsmail Yaşayanlar hocam, Doktor Çağan Keskin ve Hayri Fehmi Yılmaz gibi çok kıymetli isimlerden oluşuyor. Bugün burada zorlu, meşakkatli, her anlamda bazı engellerin de karşımıza çıkma ihtimalinin olduğu ama çok inançlı olduğumuz bir projeyle alakalı ilk adımı gerçekleştirmek üzere toplandık.
Çalışmalarımıza gerçeğin yeniden inşasında bize yol gösterici olacağını düşündüğümüz Bey Sarayı, Payitahtın Gizli Hazinesi belgeseliyle başlıyoruz. Siz değerli hocalarımızla yapacağımız istişareler ve konuyla ilgili sizin yapacağınız akademik çalışmalar böylesi önemli bir konu için çok önem arz etmekte. Ben bu program öncesinde hocalarımla beraberdim. Çok keyifli bir söyleşi de gerçekleştirdik ki açıkçası hocalarımızın tabii ilgi alanlarında olması hasebiyle, konuyla alakalı, konuya vakıf olmaları hasebiyle çok ilginç detayların bazılarını da onlardan bizatihi öğrenmiş oldum. Ayrıca projenin ikinci ayağını da şimdiden basın mensubu arkadaşlarıma müjdelemek isterim. Biliyorsunuz dönem başı itibariyle benim ifade ettiğim kuruluşun 700. yılı olan Kuruluş Ajansı'nın teşekkül ettirilmesi ve devlet törenleriyle Bursa'nın, Osmanlı'nın ilk başkenti Bursa'da organizasyonların yapılmasının en büyük hayalimiz olduğunu ve bunu da Sayın Cumhurbaşkanımıza paylaştığımızı daha önce söylemiştim. Biz öncelikle bilim kurulumuzu oluşturan ismini saydığımız hocalarımızla Bursa'nın fethinin 695. yılı olan, yani önümüzdeki yıl 2021 yılında bir sempozyumda buluşmak ve bu buluşma neticesinde sempozyumumuzun da kitabını çıkarmak isteğindeyiz. Ben şimdiden çok kıymetli hocalarımıza, konuyla alakalı tüm taraflara yürekten teşekkür ediyorum. Çok değerli İl Kültür Turizm Müdürümüz de burada. Bir tane derdimiz ve heyecanımız var. Bu kadim şehrin sanayisiyle, ticaretiyle, ihracatıyla, otomotiviyle, tekstiliyle gerçekten bütün Türkiye, bütün dünyaya örnek olan bu kadim şehrin açıkçası bu tarihi ve kültürel yönünü biz tabir yerindeyse çerçevelemek ve bütün dünyayla buluşturmak istiyoruz. Öyle bir heyecanımız var. Dolayısıyla bu manadaki bu çalışmanın çok değerli ve anlamlı olduğunu düşünüyorum. Bugün de bu işin başlangıç noktasını kabul ettiğimiz için açıkçası konunun taraflarıyla bir araya geldik. İnşallah çalışmalar hayata geçtikçe bu konudaki tüm Türkiye'den ve bütün dünyadan ilginin ve alakanın nasıl arttığını ve aslında yıllardır elimizde gizli bir hazine olan bu değerlerin bizim için ne kadar büyük bir zenginlik olduğunu çok daha iyi anlamış olacağız.
Da var ama olmayanlar da var. Ama biz tarihi vesikalardan, vakfiyelerden olacak. Sizin Çok böyle iyi işaret ettiğiniz gibi saray sadece sultanın, beyin ikamet ettiği bir makam değildi. Saray hem bir idari merkezdi, hem bir kültür ve ilmi merkezdi aynı zamanda. Biz Bey Sarayı'nı bir defa Osmanlı kuruluş dönemi ve İstanbul'un fethinden önceki payitahtın bir merkezi olarak düşünmeliyiz. Bu Osmanlı'nın Bursa'daki ilk Orhan Vakfiyesi'nde belirtiliyor. Caminin 1855 depreminde İbn Batuta'nın uzun uzun 6 sene sonra gelmiş fethi. Mahalleler de oluştu. Mesela Sultan Alaaddin Paşa, Orhan'ın ağabeyi Alaaddin Paşa kendi adına bir mahalle oluşturdu. Bir camisi vardı Alaaddin Paşa'nın, bugün de vardır. Devlet Hastanesi'nin arkasında ve bir medrese yaptırdı. Çünkü kendisi böyle ilim hayatıyla, dışarıdaki çalışmalarla uğraştı. Yani atam bütün fetihlerde ağabey, ben ağabey olduğum halde Orhan'a görev verdi. Ben de bu gibi işleri yapayım dedi. Ve Osmanlı ordusunu düzenledi Alaaddin Paşa.
Teşekkür ediyorum. Sözü Feridun Hocama veriyorum. Sayın Profesör Doktor.
Projeyi başlatmış olması sebebiyle müteşekkir olduğumuzu ifade ediyorum.
Kadim bir kent, 2200 yılı geçti kuruluşu. Her döneminden izler bulunan bir kent. Ve aslında şu anda bulunduğumuz nokta Bursa'nın milattan önce 2. yüzyılda kurulmuş olduğu nokta. Bursa UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girme sürecinde bir kulvar belirlemek durumundaydı, bir senaryo. Ve Bursa'nın tabii ki geçmişinde çok izler var. İşte Bitinya, Roma, Bizans, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemleri. Bunlar içinde Osmanlı dönemi öne çıktı. Ve bizim dosyamızın adı Osmanlı, Bursa ve Cumalıkızık Osmanlı İmparatorluğu'nun doğuşu idi. Gerçekten ilk başkent olmasının verdiği bütün bu potansiyeli yansıtan bir kent.
Zaman, mekan ve insan. Zaman içinde yaşadığımız ya da yaşadığınız, yaşanılmış bir anı, mekan bulunduğunuz yeri ve bunu anlamlandıran da insan var. Eğer bunun bir tanesi yoksa diğerlerinin hiçbir anlamı olmuyor. Biz de bugün belli bir zamanı ve belli bir mekana değer katarak bugüne taşımak ve bugünkü değeri de yarınlara aktarmak için bu çalışmayı yapıyoruz. Açısından da çok önemli olacağını inanıyor, düşünüyor ve teşekkür ederek bitirmek istiyorum.
Bölümünün bir başkentinde yer alıyoruz ve bugün bu projeyle birlikte bu başkentte kullanılan Bey Sarayı'nı ortaya çıkarmak üzere harekete geçiyoruz. Belki de şu anda bulunduğumuz alanda Bey Sarayı vardı. Bunu ilerideki bilim kuruluyla birlikte yapacağımız çalışmalar ortaya çıkartacaktır ve daha sonra kazılarla bunu ortaya çıkarıp ulusumuza armağan edeceğiz.
Projeye katkı sağlayan ve sağlayacak olan herkese de teşekkür ederim. Çok güzel bir tarihi mekanda sizinle buluştuk. Aslında Osmanlı döneminde meydanlaştırılmış bir alan burası. Hemen Orhan ve Osman Gazi türbelerinin arkasında Meydanı Osmani'de hep beraberiz şu anda. Sözü fazla uzatmayacağım. Tekrar teşekkür ediyorum.
En genç üyesi Doktor Çağan Keskin Bey.
Buranın bilgi ve birikiminin ve deneyiminin Bursa'nın Osmanlı kimliğini ortaya çıkartmak konusunda bize çok şey katacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Alanın yeniden oluşması için en önemli faktörlerden biri o ordu evinin de kaldırılması. Sizin de bu projeniz vardı. Bu konuyla ilgili bir gelişme, bir ilerleme, Milli Savunma Bakanlığı ile ilgili onun ayrıntıları soracaktım. Teşekkür ederim.
Bursa Haber Gazetesi köşe yazarı. Aslında Bursalılar.
Bakanlığı ile yerel yönetimler arasında itilaflar oluyor. Yeri geldiğinde de hocalar dokundur.
Muhakkak almaya çalışacağız ama ben böyle çok üst beklentiler içerisinde değilim bakanlıkta. Yani bakanlığın
Yedi iklim, üç kıtaya yayılan bir destan Bursa'da başladı. Beylikten imparatorluğa uzanan kutlu yolculuğun ilk adımları Bey Sarayı'nda atıldı. Altı padişahın hüküm sürdüğü, nice alimlerin yetiştiği saray yıllardır sessizliğe gömülüydü. Toprağın gizlediği, zamanın unutturduğu eserin yeniden hayat bulma vakti geldi. Uzman tarihçiler düzenlenecek sempozyumda Bey Sarayı'nı anlatacak. Osmanlı'nın ilk başkenti, hazırlanacak geniş kapsamlı bir belgesel filmle tarihine ışık tutacak. Tüm dünyanın dikkatini çekecek olan proje yakında hayata geçiyor. Bey Sarayı'nın görkemli hikayesi başlıyor.